Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala habibike Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve itretihi ecmain. Aziz Müslümanlar, değerli müminler, bugün Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın Medine'ye hicret ettiğinde ilk yaptığı icraatlardan birinden bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam hicret eder etmez muhacirlerle ensarı kardeş yaptı. Bu herkesin malumudur. Ve ne dedi? Ümmeti Muhammed, Müslüman Müslümanın kardeşidir buyurdu. Biz Müslümanlar ümmeti Muhammediz. Şimdi geçen İslam ve Milliyetçilik adlı 3 bölümden oluşan programımızda da bunu ifade ettik. İslam insanları iki çeşit görüyor. Müslümansın veya değilsin. Müslümansa Müslüman Müslümanın kardeşidir, ona yardım etmekle mükelleftir. Hatta ensar ve muhacirler birbirlerine varis olacaktılar. Mirasçı olacaktılar. Allahu Teala ayet-i kerime indirdi ve bu hükmü neshetti. Şimdi değerli Müslümanlar, aziz müminler, malumunuz hemen yanı başımızda Suriye var. Ve oradaki Müslüman kardeşlerimiz büyük sıkıntılara, musibetlere giriftar olmuşlar. Bakın çocuklar donarak vefat ediyor. Yine Amerika'yı ülkesinden kovup ülkesinde özgürlüğüne kavuşan mazlum Afgan halkı var. Bu mazlum halk Amerika'yı kovduğundan dolayı boykota uğruyor, zulme uğruyor. Şimdi aziz Müslümanlar, değerli müminler, bizler Müslüman Müslümanın kardeşidir şiarıyla Müslüman kardeşlerimize maddi manevi destek vermeli, yardım etmeliyiz. Müslümanların dertleriyle dertlenmek en hayırlı ameldir. Bakın özellikle sadaka vermeyle ilgili şu kıssa çok önemli. Allahu alem ensardan olan bir sahabedir. Allah rahmet eylesin. Diyor ki vefat etmeden önce bir ambar dolusu hurma bırakmış. Bir ambar dolusu hurma. Ve evlatlarını toplamış, demiş ki yavrum ben vefat ettimse vasiyetimdir, bu ambar dolusu hurmayı peygamberimize götürün verin. O da tasadduktur, benim tasaddukumdur, hayrıma dağıtsın. Adam vefat ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a adamın çocukları gelip diyorlar ki ya Resulallah, babamız vefat etti, vasiyetidir. Bu ambar dolusu hurmayı sadaka olarak tasadduk edeceğiz. Babamızın vasiyetidir, babamızın sadakasıdır. Gel al. Peygamberimiz o ambara gidiyor. Ambarı karıştırıyor, karıştırıyor, karıştırıyor.
Böyle en işe yaramaz, en çürümüş hurmayı buluyor. Hurma Ramazan'da biliyoruz hani bazen çürümüş böyle incelmiş. Hatta o pis de kokar yani insan hoşuna gitmez. Öyle bir hurmayı eline alıyor. O çocuklar diyor ya Resulallah sen ne yapıyorsun? Bu kadar güzel hurma varken sen niye bunu çıkarıp bize gösteriyorsun? Peygamberimiz tebessüm etmiş. Demiş ki babanız vefat etmeden önce bunu tasadduk etseydi, kendi elleriyle sadaka olarak verseydi, bu ambar dolusu hurmayı öldükten sonra tasadduk etmesinden daha hayırlıydı. Evet, nefis cimriliği emrediyor. Nefis insanın hayır hasenat yapmasına izin vermiyor. Halbuki Allah Resulü ne diyor? Cimri cennetten uzak, insandan uzak, cehenneme yakındır. Cimri Allah'tan uzak, insandan uzak, cehenneme yakındır. Cömert Allah'a yakın, insana yakın, cennete yakındır. Rabbim bizi cömertlerden eylesin. Kendi yolunda sadaka verenlerden eylesin. Mazlumlar için, ümmeti Muhammed için dertlenenlerden eylesin. Bakın, Allah'ın rızası için, Muhammed ümmeti için dertlenmek, Muhammed ümmetinin problem ve dertlerine üzülmek, namazdan, ibadetten ve birçok amelden, yani sünnet namazlardan daha hayırlı ve daha sevap bir ameldir. Ümmeti Muhammed için üzülmek, ümmeti Muhammed için dertlenmek, ümmeti Muhammed için mahzun olmak en büyük sevaplardan ve amellerden birisidir. Aziz Müslümanlar, değerli müminler, biz buradan diyoruz ki gelin sahip olduklarımızı Allah yolunda tasadduk edelim. Bakın, sadaka bizim ticaretimizin, günahlarımızın, hatalarımızın kefaretidir. Hazreti Fatıma annemiz Hazreti Hasan'la Peygamberimizin hurmaları depoladığı ambara gitti. Elinde Hazreti Hasan vardı. Hazreti Hasan ambara girer girmez bir hurma aldı, hemen ağzına attı. Ağzına tam götürüyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hasan'ın eline vurdu. Hazreti Fatıma üzüldü, dedi baba ne var yani çocuk bir hurma yiyor. Sen niye eline vurdun? Dedi ki yavrum bu sadakadır. Muhammed ve ehli beytine sadaka yemek haramdır. Sadaka insanların kiridir. Günahlarının kefaretidir. Evet, bununla ilgili birçok hadis-i şerif var. Yani sadakayla biz temizleniyoruz aziz Müslümanlar. O yüzden verdiğimiz sadakalara sevinelim ki o sadakalarla günahlarımızı yükleniyor, hatalarımızı yükleniyor. Peygamberimiz ne diyor? Ticaretlerinizi bol bol sadakayla temizleyiniz. Ticaret yaparken insan hata yapıyor, yanlış yapabiliyor. Sohbetimizin vakti bittiği için konuyu burada sonlandırıyoruz. Rabbul Alemin bol bol sadaka vermeyi nasip eylesin. Muhammed ümmetine sahip çıkan bir millet olmayı bize nasip eylesin. Suriyelileri, Afganistanları gönderdiğimiz ekmeklerle, sadakalarla, Gıda yardımıyla, yakıt yardımıyla, her türlü maddi manevi destekle o insanların da kalkınmasına, insan onuruna yakışan bir hayata erişmesine Rabbim bizim milletimizi vesile eylesin diyor. Hepinizi yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm.